Bugün size Bünyan Gilaboğlusu'nun tanıtımını yapacağız. Ve faydalarını anlatacağız. Nasıl içildiğini falan. Şimdi Ekim ayında Gilaboğlu'yu topluyoruz. Topladıktan sonra güzelce yıkanıyor. Yıkandıktan sonra bidonlara koyuyoruz. Üzerine suyu dolduruyoruz. 2 ay bekliyor. Salamura oluyor. Salamura olduktan sonra çıkartıyoruz. İçmek için aynen yıkıyoruz bunu. Yıkadıktan sonra buraya koyuyoruz. Sıkmaya başlıyoruz. Aynen böyle Gilaboğlu'muzu sıkıyoruz. Tabii bunun faydaları çok. Böbreklere bilakis çok faydası var. Gilaboğlu'muzu aynen bu şekilde sıkıyoruz kevgirimizde. Evet, sıkınca posasını buraya koyuyoruz. Yeniden ilave ediyoruz. İlave yapıyoruz. Tekrar sıkıyoruz. Arkadaşlar. Şimdi Gilaboğlu'muzun faydaları. Böbreğe Gilaboğlu suyunu içtiğiniz zaman, Gilaboğlu suyunu içtiğiniz zaman en az 4 saat su ve sulu şeylerde içmiyoruz. Niye? İçtiğimiz zaman su ve sulu şeyler faydasını göremeyiz. Orayı temizler. Gilaboğlu gider. Böbrekte kalacak, faydasını göreceksiniz. Biraz da yürüyüş yapacaksınız tabii bu arada içtikten sonra. Evet, aynen böyle sıkıyoruz. Posasını buraya atıyoruz. Tekrar ilave ediyoruz. Bünyan Gilaboğlusu çok faydalı. Herkese tavsiye ederim. Aynen böyle sıkıyoruz arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi anam babam usulü böyle sıkıyoruz yani. Aynen posasını koyuyoruz ve yeniden ilave yapıyoruz. Devam ediyoruz sıkmaya arkadaşlar. Aynen böyle. Bunu da koyuyoruz posasını ve kalanı ilave ediyoruz. Evet arkadaşlar. Son tabi sıkıyoruz, devam ediyoruz. Aynen böyle yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar Gilaboğlu'yu sıktık. Gilaboğlu'muzun faydalarını tekrar söylüyorum. Gilaboğlu'yu sıktıktan sonra aynen böyle yapıyoruz arkadaşlar. Bu saf. Bu saf suyu Gilaboğlu'muzun.
Evet. Bu Giraboğlu'muzun saf suyu. Böyle içerseniz daha faydasını görürsünüz. Eğer böyle içemezseniz Giraboğlu'muzu şeker de katabilirsiniz. Şekerli de içebilirsiniz yani. Şekerli köftenin yanında, yemeklerden sonra çok güzel olur yani. Tatlının yanında çok güzel içilir yani. Giraboğlu harika bir şey yani. Şimdi bu Giraboğlu'yu sıktıktan sonra bu pete doldurduğumuzda bunun içine Giraboğlu'yu dolduruyoruz, Giraboğlu'sunu. Derin dondurucuya koyduğun zaman 3 ay durur. Su katmayacaksınız ama. Su katmadan 3 ay durabilir. Muhafaza edilir. 3 ay sonra çıkartırsınız. Su katarak içebilirsiniz. Su katıp da koyarsanız bozulur. Su katmadan yani. Su katmadan bunu dolaba koyduğunuz zaman bozulur. İşte bizim Bünyan'a has bir Giraboğlu. Rengi mengi harika yani. Böbreklere çok faydası var. Faydaları da çokmuş. Kansere falan da ben onu bilmiyorum ama çok bahsediyorlar. Kansere, şekere, her şeye faydası var diyorlar. Ama böbreklere faydalı olduğunu ben biliyorum yani. Çok güzel bir şey yani Giraboğlu. Bünyan'a has bir özelliği var. Ve sloganımız ahirette iman, dünyada bünyan. Giraboğlu da Bünyan'a has bir Giraboğlu'muz.